Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi birazdan sizlerle muhteşem, muhteşem dediğime bakmayın, yanaklarımızı alacağız. Yani Tuba Türer'le Güzellik kanalı devam ediyor. Hem gündelik yaşantımızdan hem de elimden geldiği kadara sizlere kuaförlük bilgilerimden faydalandıracağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Siz de ağdalarınızı hazırlayın. Ağda yapacağız hadi kızlar. Sürpriz yapacağız. Şimdi neremizi alacağız? Birazdan. Bekleyin beni, geliyorum. Bir şey unutmuşum. Onu alayım içeriden, hemen geliyorum. Bekleyin. Ya. Kızlar merak ettiniz değil mi? Nereye alır? Ne alacağız? Ağda yapacağız ama ne yapacağız acaba? Tabii ki yani herkesin ortasında bir yani yapmayacağız. Ne yapacağız biliyorsunuz? Yanaklarımızı nasıl alırız? Evet, Tuba Türer'in kanalında yüzümüzün yanaklarını nasıl alırız? Ben şimdi her tarafını almıyorum. Size küçük bir tüyo göstereceğim. Her tarafını almıyorum ama şimdi rengimiz de aynı olacak. Şimdi bu tüyü gittiği zaman burada fark olacak mı? Hayır, olmayacak. Geliyorum. Ne yaptık kız biz şey? Ah burada. Ah burada. Evet arkadaşlar, küçülüyorum. Küçüldü, bayağı küçüldüm ben bunda. Evet. Kameramızı ayarlayalım. Evet, gözüküyor muyum? Gayet iyi gözüküyorum. Evet, siz de görüyorsunuz değil mi? Yanak bölgemizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben biraz aynaya bakacağım. Aynaya bakarken de size bir saniye kameramı çevireyim. Kameramı, evet. Okey. Evet, gayet iyi gözüküyoruz arkadaşlar. Ben aynaya bakacağım için siz diyebilirsiniz bu kız nereye bakıyor diye. Şimdi yanak bölgemizi alacağız. Ağdalarınızı hazırlayın. Bu pudralı olduğu için cilde hasar vermiyor. Siz de elinizden geldiği kadar pembe ağda kullanın. Hassas ciltler için arkadaşlar. Ağdayı da soruyorsunuz genelde bana. Ağda. Ağda nasıl yapılır? Cildimize ağda nasıl yapılır? Bugünkü konumuz bu. Ağdayı alıyorsunuz şu şekilde yanak bölgenizdeki kıllardan kurtuluyorsunuz. Yüzünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Ben komple yüz almıyorum. Kendi yüzümü almıyorum. Gerek duymuyorum çünkü çok kıllı değilim arkadaşlar. Şu şekilde. Hop. Hop. <laughs> Kuaförlerin canı yanmaz mı? Yanar. Ben çatır çutur alıyorum. Kızların sesi çıkmıyor. <laughs> Kızların sesi çıkmıyor ama ben başkasını aldıramam. Çok acıyor. Sarı tüyler var. Ben sarı tüylerimi alıyorum. Arkadaşlar şimdi bu evde ağda makinesi falan olanlar oluyor. Yapmayı bilmeyebilirsiniz. Pembe alın. Bu hassas ciltler için. Pembe pudralı olduğu için cildinize alerji veya başka bir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. O yüzden sarıdır, yeşildir o renkleri almanıza gerek yok. Ben yıllardır bunu kullanırım. Çok şükür ki bir şikayet almadım. Evet. Burası yeterli. Bu tarafa geçiyoruz. Saçınızı tutun ve şu şekilde sürün şekerim. Çok faydalı olacağını düşündüğüm için size de gösteriyorum. Hani evde makineniz oluyor da almayı beceremiyorsunuz ya. Bakın Tuğba ablanıza. Bakaraktan siz de yapın, tamam mı şekerim? Hı. Şöyle. Yeter, çok fazla girmeyelim. Bu şekilde. Aynen. Yanak bölgemizi şu şekilde. Tam tersten çekiyoruz. Aşağı doğru sürüyoruz. Yukarıya doğru çekiyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler olabilir. Aşağı doğru çekmeye çalışmayın. Saçı tutun. Acımıyor mu? Öldürüyor beni. <laughs> Oy. Oy acıdı oy. Oy da uşağım çok acıdı. Kızların çilesi bu. Ay, uy çok acıdı. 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 Size şimdi videolarımı çekerken çok heyecanlıymış gibi veya da şeymiş gibi gelebilirim de benim yapım bu aslında, biliyor musunuz? Böyle hareketliyim. Ya ben her şeyde böyle heyecanlı gibi. Ya aktif olmak güzel bir şey arkadaşlar. Aktif olun ya. Heyecanlanın. Ben size video çekerken heyecanlanıyorum. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Karşımdaki insanlara değer verdiğimden anlaşılıyor yani. Bir şeyler karşılıklı iletişim. O size de yansıyor, bana da yansıyor sizin enerjiniz. Ben heyecanlanıyorum tabii ki. Niye heyecanlanmayayım? Siz beni görüyorsunuz. Ben sizi göremesem de mesajlarınızı okuyorum. Çok güzel bir şey ya bu. İnanamıyorum. Çok güzel. Öpüyorum sizi. Hepinizi öpüyorum. Ayrı ayrı çok seviyorum sizi. Canım yanıyor şu anda. Konuşuyorum ama canım da yanıyor arkadaşlar. Şimdi yanak bölgemizi gördünüz değil mi? Nasıl aldık? Gözüküyor mu bilmiyorum ama aldık işte yani. Bakın. Bakın bakın bakın. Bunun üstüne de güzel bir maske yapın.
Peeling yapın, maske yapın. Ama ne zaman yapıyoruz biliyor musunuz? Bir saat sonra. Ağda vurulduktan sonra hemen yüzünüzü yıkamıyorsunuz. Bu sirada. Siradadan sonra ne yapılır arkadaşlar? Tabii ki yağ sürülür. Yağ nerededir? Yağ oradadır. Benim gitmem lazım tekrardan. <laughs> Böyle hiç video kanallarını açtığınızda, izlediğinizde benim gibi birini gördünüz mü? Mümkün değil. Yani bulamazsınız. Tam tesisatlı insanlar çalışır. Ben her halimi doğal bir şekilde çekiyorum. Kusura bakmayın. Yani planlı projeli yapmıyorum. İçim neyse dışımda o aşkım ya. Gerçekten de öyleyim ya. Sen beni şimdi böyle görüyorsun ya. Aynen ben bu şekildeyim yani. Değişik bir tarzım yok. Ağda yağını getirmemişim ya. Ha? Geldim. Geldim. Sürsene ağda yağını. Arkadaşlar ağdamızı yaptıktan sonra şuradan alıyoruz ağda yağını. Evet. Ve yanak bölgemize sürüyoruz. Şimdi yüzünü komple alanlar var arkadaşlar. Yüzünüzü siz yani sürüyorsunuz, ters yönden çekiyorsunuz. Sürüyorsunuz, ters yönden çekiyorsunuz. Yani komple alanlar için. Ben sadece yanak bölgemi aldığım için sadece yanak bölgeme uyguladım. Yani şuralarda sarı tüylerim çıkıyor benim. Şu kısımlarda. Onları aldım mı? Evet, benim işlem tamam, bitti şekerim. Size kuaförlük bilgilerimden faydalandırdım. Umarım öğrenmişsiniz. Aa ne güzel, bak bilgi de verdim. Pembe ağda kullanın dedim. Yüzünü alan bayanlar için. Evet, pembe pudralı olduğu için cildinizi tahriş etmez. Siz alırken ona dikkat edin arkadaşlar. Kuaförlerde, her kuaförde bulunmaz tabii ki. Yani şimdi size özel ağda açarlar mı açmazlar mı bilmiyorum ama ben pahalı da olabilir. Ama ben müşterilerimin sağlığını düşündüğüm için, kendi sağlığımı da düşündüğüm için herkese aynı şeyi uyguluyorum. Kişisel temizliğimize çok önem veriyoruz. Herkesin ayrı ayrı bantları var. Herkese ayrı. Tek kullanımlık hiçbir kuaför yani nadirdir. Bir şey diyemem de herkesin kendi temizliği kendinedir de. Spatulalarım, şeylerim tek kişilik ya. Tek kişilik. Şu gördüğünüz spatula dünya para biliyor musunuz? Yani bazen bulamıyorum. Ve geçen bir rastgele bir yere girdim. Spatulam bitmişti. 100 tanesini ne kadar aldım biliyor musunuz? Çok pahalıydı ya. Bu kadar olmaz ya. Keşke dedim kendi malzemecimden alsaydım. İnsanların sağlığı benim için daha önemli. Pahalı olmasını da artık geçtim. Sağlık her şeyden önemli arkadaşlar. Bugünkü videom yani bu. Başka bir şey yapmayacağım. <laughs> Sadece yanaklarımı aldım. Size tüyo verdim işte. Pembe ağda kullanın dedim. Pudrasız dedim. Daha ne yapayım? Daha da nasılsınız? <laughs> Günlük vlog çekiyorum arkadaşlar ha. Günlük vlog çekiyorum. Bak günlük vlogumu dolduruyorum yani. Sohbet ediyoruz sizinle. <laughs> İşte öyle çalışıyoruz. Biraz önce müşteri geldi. Onu gönderdikten sonra kendime video çekmeye karar verdim. Onu gönderdim. Hemen sizin karşınıza geçtim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Tuğba ablanız böyle işte. Ne konuşalım? Ne konuşalım? Ben şimdi müşterilerim geldiği zaman evet, videoyu birazcık uzatmış gibi olacağım ama hayaller kurmak çok güzel bir şeydir. Size de bu hayalimden bahsedeyim. Müşteriyi müşteri olarak görmüyorum. Benim buraya gelenlerim benim arkadaşlarım gibi. Eğer onu bir sefer müşteri olarak görürsem o da bana zaten bir sefer gelir. Gelen olduğu zaman onlar beni çok iyi bilirler ki arkadaş benim evime, yani burası iş yerim ama benim evim oluyor. Onları nasıl evimizde misafir ağırlıyoruz, aynen o şekilde ağırlıyorum. Hoş geldin, beş getirdin, nasılsın, gündelik yaşamın nasıl, nasıl gidiyor? Oturuyoruz, normal sohbet ediyoruz, şey yapıyoruz. Yani sadece iş yaptırmak değil, benim müşterilerim öyle gündelik de gelirler, otururuz, kahvemizi, çayımızı da içeriz, şey yaparız. Arkadaş gibiyiz ya, ben hiçbirini müşteri olaraktan görmüyorum. Hepsini de öpüyorum. Evet, şimdi buraya geldiklerinde beni tablolara takmışlar. <laughs> Ben de onları hayallere götürüyorum. Tablomu görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ben size tablolarımı göstereyim şimdi. Ne diyoruz biliyor musunuz? Şurada bir tablom var. Şurada göstereceğim. Şurada bir tablom var. Bir de şurada bir tablom var. Şurada, şu tarafta. Şimdi biz geldikleri zaman Tuğba ne güzel ya diyorlar. Ben de diyorum ki bu tabloların içinde insan yok. Ondan güzel. <laughs> İnsanlar artık şey arıyorlar. Sakinlik, doğallık. Yani kimse böyle sessiz, sakin. Oh ne güzel. Rahat etmek istiyorlar. Ben de onlara diyorum ki kız diyorum bir gün inşallah zengin oluruz. Zengin oluruz, sizinle şuraya gideceğiz diyorum. Şuradaki tabloya. Şuraya gidelim diyorum. Orada bir kahve, bir çay içelim, bir yemek yiyelim diyorum. Herkese söz veriyorum ama zengin falan değilim arkadaşım. Zengin olursam da zaten sırayla gideceğiz hepimiz. Arkadaşlar siz de yazarsınız. Zengin olursam bir gün Tuğba'nın götü kalktı. <laughs> Tuğba'nın götü kalktı, bizi götürmedi dersiniz. Şimdi size tablolarımı göstereyim mi? O kadar övdüm. Diyeceksiniz belki kişiye göre değişir ya. Bana diyorlar ki Tuğba bu tabloları sen mi yaptın? Ya benim o kadar yeteneğim yok ya. Ben ressam değilim ya arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim tablolara. Evet. Ben bunu alayım elime. Tablolarımı. Tablolarımı bir züccaciyeden aldım şekerim. Buna bayılıyorlar zaten. Bakın göstereyim size de. Gördünüz mü? Bak şu sakinliğe, sessizliğe, arabanın rengine, güzelliğe. Orada da kuaför yazıyor zaten. Kuaför. Bir tane kuaför varmış orada, kuaför. İnsanların çok hoşuna gidiyor bu tarz tablolar. Hele şuna orada, ay eve bak, evin güzelliğine bak ya. Dur şimdi. Dur şimdi aşkım.
Nerede? Nereden çekeceğim? Dur aşkım. Ben şöyle bakayım. Heh. Gördünüz mü? Ay şunun güzelliğine bak ya. Ben işte arkadaşlara diyorum ki arkadaşlar siz çok beğeniyorsunuz bu tablolarımı ama burada insan yok. İnsan olmadığı için olabilir mi? İnsanlar artık sessizlik, sakinlik istiyor ya. Orada bir çay içeceksin. O köşede şey balkon gibi yapılı şeyler var ya. Mavi, beyaz yan yana durmuş. Çayını alacaksın oraya. Oh, oturacaksın tertemiz. Oh. Yemek sözü verdiğim insanlar var. Burası neresi ya? Burası neresi? Yemek sözü verdim ben. Burada yemek yiyeceğiz biz. Bilmiyorum burası neresiyse. Yemek sözü verdiğim insanlar var burası için. Venedik olabilir. Tekneler var, şeyler var. Venedik olabilir. Venedik. Evet. Gördünüz mü? Belki yani hani kişiye göre değişir ama ben çok hoşuma gitti ya bu tabloları alırken içim açılıyor. Yani insanların huzura, mutluluğa ihtiyacı var, gezmeye. Arkadaş çevresi ne kadar iyi olursa o kadar güzel eğlenirsin zaten. Bak gene hayale daldım. Arkadaş kafana göre arkadaş olacak, gideceksin şurada bir yemek yiyeceksin. <laughs> Şurada bir yemek yiyeceksin. Şu tekneye bineceksin. Eğlenebildiğin arkadaşlarınla bir tekne turu yapacaksın. Neresiyse burası. Şu sokaklarda, caddelerde yürüyeceksin. İşte öyle. Ya işte biz arkadaşlarla, şeylerle böyle hayale dalıyoruz. Ya neden olmasın? Aslında hayali gerçekleştirmek de biraz insanın kendi elinde olan bir şey. Hayallerinizin peşinden gidin. Ben bugüne kadar ne istediysem yaptım. İnşallah bu hayalim de güzel, bol kazançlı şey olursa hiç acımam. Hiç acımam. Arkadaşlarımı, canlarımı, ciğerlerimi alırım. Gezeriz, tozarız. Yurt dışı, her türlü. Arkadaşlar, evet, bugünkü vlogumun sonuna geldim. Umarım Tuğba'nın hayallerini veya da <laughs> müşterileriyle nasıl iletişim kurduğunu öğrenmişsinizdir. Biz sakinlik istiyoruz biliyor musunuz bayanlar? Huzur istiyoruz. Ya çok güzel ya huzur. Demek ki insanlar bizim kafamızı bozuyor. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizi sıkan insanları tek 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 hayatımızdan çıkartıyoruz. Ben öyle yapıyorum. Yaptım da çok da huzurluyum, çok da mutluyum. Beni kim sıkıyor? Beni kim mutsuz ediyor? Ben mutlu bir kadınım. Aa, negatif konuştu mu? Olumsuz mu konuştu? Hemen hayatımdan çıkartıyorum. Pırt, siliyorum seni. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Hiç tutmayın. Yani hayatınızda bu insanları bir dakika bile tutmayın. Kim olursa olsun, akraban olabilir, eş, dost neyse. Fazla da değer vermeyin. Sizi sıkan, sizi olumsuz etkileyen insanlara fazla değer vermeyin. Tuba Türer'in Bu size nasihatıdır. Ben de bunu aynen bu şekilde uyguluyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir şey yapmamışımdır size karşı konuşmamda falan. Kusura bakmayın yanlış yaptıysak. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>